Bugün O B S E'nin e, tavan serisini yine devam ediyoruz. Şu an itibariyle dokuz elli üç, iki dakika var e, eşleşmenin bitmesine. Şu anda tavandan işle, işlem görüyor arkadaşlar. Eşleşmede kalan miktar on iki milyon sekiz yüz bin lot var arkadaşlar. Eşleşme miktarı yaklaşık e, ne kadar arkadaşlar? üç yüz on bin lot eşleşmede satılan miktar. Şu an itibariyle saatin dokuz elli beş olmasını bekliyoruz. Eşleşme on iki milyon çok güzel arkadaşlar. Halen daha e, ivme çok yüksek. E, iyi bir şekilde devam ediyoruz. E, dokuz elli beşte bir bakalım durum nasıl olacak. Evet arkadaşlar, dokuz elli beş oldu. Seansın açılmasına çok kısa bir süre kaldı. Miatek bilanço çok iyiydi arkadaşlar. Ee, Perşembe günü bilançoyu açıklamıştı ve çok iyi gelmişti. E-Data'nın da bilançosuna baktım arkadaşlar. O da çok iyi. E-Data'ya hemen kısaca bir bakayım arkadaşlar. E-Data şu anda e, eşleşmene, eşleşme on beş yetmiş yedide açıldı şu anda. on beş yetmiş yediden açıldı. Gayet güzel. E-Data yüzde altı buçukluk bir yükselişle açıldı. Miatek'e bakalım arkadaşlar. Miatek'te yüzde iki buçukluk bir yükselişle açıldı. Evet, O B S'ye bakalım arkadaşlar. O B S'de tavanda bekleyen on iki milyon sekiz yüz bin lot var. İvmemiz çok güçlü, ivmemiz çok iyi. Bugün de böyle oluyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde devam ediyoruz. Ee, bakalım on itibariyle tekrardan bakacağız. Ee, durum ne durumda diye. Satan oluyor mu, emirler siliniyor mu onu da kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, birazdan saat on tam işleme geçeceğiz. Ee, bakalım e, on iki milyon sekiz yüz bin lot var arkadaşlar. Ne kadarlık bir işlem hacmi olmuş? dört milyon sekiz yüz elli bin liralık bir işlem hacmi olmuş. üç yüz on beş bin lot satılı sadece. Aracı kurum dağılımlarına bakalım. Kim alıyor, kim satıyor arkadaşlar. <clears throat> Alanlar Gedik Info, Marbaş. Sadece üç tane aracı kurum alabilmiş. Satanlar da Ziraat, Garanti, Vakıf, yine küçük yatırımcı ufaktan ufaktan satmaya başlamış arkadaşlar. Derinliğe bakalım. on milyon sekiz yüz iki milyonluk bir satış oldu diyelim ya da emir silinme olmuş da olabilir. Bakalım. İşlem hacmi üç milyondu. beş nokta dokuz milyona çıkmış arkadaşlar. üç yüz seksen dokuz bin, üç yüz doksan iki binlik bir işlem hacmi var. altı milyon oldu işlem hacmi. Bakalım on nokta on milyon beş yüz bin arkadaşlar. Gayet iyi gidiyor. Alıcılar bugün de güçlü. Tavan seviyesinin devam etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Gayet güçlü görünüyor O B S bugün de. Bu hafta iki tane halka arz var biliyorsunuz. Ee, bir tanesi e, bireysele, e, bir tanesi bireysele eşit ama kurumsala oransal. Bakalım onun için de ayrıca bir video çekebiliriz. Bir bilgilendirme videosu. Kısa da olsa bir video çekmeyi düşünüyoruz onunla alakalı. E-Data bu arada yüzde sekiz buçuk oldu arkadaşlar. Tavana doğru gidiyor. Gesan Cuma günü açıklanan iki kaptan sonra yüzde beş primli arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Yunsa bilanço iyi gelmişti.
yüzde üç buçuk primli. Diğerlerine bakalım arkadaşlar. Miatek'te kırk iki otuz sekiz yüzde iki primli arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.